Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ebediyete irtihalinin 87. yılında Türk dünyasında da törenlerle anıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kırgızistan'da anma törenleri düzenlendi. Kazakistan'ın başkenti Astana'da da Ulu Önder Anılarla Atatürk sergisiyle yad edildi.
Bayraklar yarıya indirildi, törenler düzenlendi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete irtihalinin 87. yılında dünyanın dört bir yanında anıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da Atatürk Anıtı önünde tören yapıldı. Bayraklar, ataya duyulan derin saygının simgesi olarak yarıya indirildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk için Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de anma etkinliği yapıldı. Bir millet, iki devlet parkındaki Atatürk Anıtı önünde tören düzenlendi. Kazakistan'ın başkenti Astana'daki Askeri Tarih Müzesi'nde Anılarla Atatürk başlıklı sergi açıldı. Astana Büyükelçiliği ve Yunus Emre Türk Kültür Merkezi tarafından organize edilen serginin açılışına Kazak milletvekilleri, yabancı misyon temsilcileri ve davetliler katıldı. Kazakistan Silahlı Kuvvetleri Askeri Bandosu iki ülkenin milli marşlarını seslendirdi. Türkmenistan'daki törenin adresi Atatürk Anıtı'ydı. Başkent Aşkabat'taki anıta çelenk bırakıldı. Özbekistan ve Kırgızistan'da da bayraklar yarıya indirildi, anma törenleri yapıldı.